Geç oldu, güç olmadı. En son aradığım videoya geldin. Hoş geldin. Ben Serkan Vural. Bugün yeni bir iş kurarken girişimcilerin yaşadığı büyük bir problemden bahsedeceğiz. Nedir? Şahıs şirketi mi kurmalıyım yoksa limited şirketi mi? Şimdi şahıs ve limited şirketleri başlangıç maliyetleri, yasal düzenlemeler, sorumluluklar ve vergilendirme açısından farklı avantajlar ve dezavantajlar sağlar. Bu videoyu izledikten sonra hangi şirket türünü kurman gerektiğini detaylı bir şekilde öğreneceksin.
Tamam. Abi bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Bu yolunda Ayşe ne abi?
Yolunda Ayşe, tabiri caizse boş adamların kendilerini bir iş yapıyormuş gibi göstermek için kullanmış olduğu bir şirket türü zannedilmektedir. Aslında öyle bir şirket türü bulunmamaktadır. Ama dediğim gibi herkes yolunda Ayşe. Hadi şahıs şirketinden başlayalım. Şahıs şirketi yeni başlayanlar için, düşük sermayeli ve küçük işletmeler için güzel bir iş modelidir. Peki bunun avantajları nelerdir? Kolay ve düşük maliyetli kuruluş ve kapanış işlemleri, gelir vergisi beyannamenizde vergisel olarak indim yaratabilecek daha çok gider çeşidinin olması, düşük muhasebeci ve mali müşavir giderleri, iş türü ve adres değişikliği işlemlerinde prosedürlerin çok az olması, sermaye konulma zorunluluğunun olmaması, genç girişimci gelir vergisi ve Bağkur avantajından faydalanabilmesi, kar marjı düşük olursa minimum %15 gelir vergisinden faydalanabilme özellikleri bulunmaktadır. Bu avantajlar bence yeni iş kuranlar için çok kıymetlidir ama bazı dezavantajları bulunmaktadır. Kademeli vergi sistemi olduğu için kazancınız azsa verginiz az, kazancınız çoksa da verginizi çok veriyorsunuz. Yani bu dezavantaj da olabilir, bir avantaj da olabilir ama ben bunu bir dezavantaj olarak gördüm. Tam bir tüzel kişilik sayılmaması sebebiyle resmi kurumlar tarafından fazla itibar görmemektedir. Bence en önemli konu, şahıs şirketi satılamaz, devredilemez, sadece iş bitince kapatılabilir. Şimdi bu neden önemli? Siz bir iş yaptınız, işi gerçekten bir yere getirdiniz ama o işten sıkıldınız, o işi artık yapmak istemiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Eğer şirketin belli bir değeri varsa, bir markası varsa vesairesi varsa bunu satmak isteyeceksiniz. Ama şahıs şirketi olduğunda siz bunu satamazsınız. Bir başkasına devredemezsiniz. İş bittiğinde sadece şirketin kapanışını verebilirsiniz. Şimdi gelelim limited şirketine, benim en çok sevdiğim. Limited şirketi açmanın hacim, kurumsal yapı, esnek ortaklık yapısı nedeniyle bir takım avantajları mevcuttur. Şimdi önce avantajlardan başlayalım. Sabit bir vergilendirmeye tabidir. Sizin şirketiniz 10.000 lirada ciro yapsa, 1 milyon TL'de bir ciro yapsa aynı vergilendirme oranıyla vergi ödersiniz. Kurulum için maksimum 50 ortak sınırı vardır ama tek ortakla da açabilirsiniz. Ortaklar arttıkça maliyetler daha da azalır. Tercih sizin. Şirket borçlarından ortaklar sorumlu değildir.
Tüzel bir kişilik olduğu için resmi kurumlar tarafından itibarı oldukça yüksektir. Ve en güzel tarafı limited şirketler hisseler aracıyla satılıp devredilebilir. Yani bir gün bir markadan, bir şirketten, bir işten sıkılsanız dahi eğer belli bir değeri varsa onu güzel bir fiyata bir başkasına satabilir veya devredebilir. Limited şirketinin dezavantajları nelerdir? Öncelikle şahıs şirketine göre kuruluş ve kapanış işlemleri oldukça zordur. Yüksek muhasebeci ve mali müşavir giderleri vardır. Yasal düzenlemelere uymak için çok fazla evrak ve prosedür işleri vardır. Şimdi ikisinin de avantajlarından ve dezavantajlarından bahsettik. Kısa vadede özellikle yeni girişimciler için düşük başlangıç maliyeti ve daha az bürokratik işlemler nedeniyle şahıs şirketi kurmak bizce daha avantajlı olabilir. Uzun vadede ise daha sağlam temele sahip olması, ortaklık esneklik yapısı ve kuruluşun bütün büyüme potansiyeli gibi nedenlerle limited şirketi tercih edilebilir. Daha sonradan şahıs şirketi limited şirketine çevrilebilir. Bu işlem kolaydır. Şu an bu son söyleyeceğim sizin kafanızdaki şahıs şirketi mi limited şirketi mi konusunu tümüyle ortadan kaldıracaktır. Şahıs şirketini limited şirketine çevirebilirsiniz. Yani şahıs şirketiyle başlayıp limited şirketine geçiş yapabilirsiniz. Ancak limited şirketinden şahıs şirketine geçiş yapamazsınız. Bu anlattıklarım umarım sizlere yardımcı olmuştur. Artık şahıs şirketi mi limited şirketi mi hangisinin avantajlı veya dezavantajlı olduğunu öğrendiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Hoş geldiniz. Google AdSense nasıl olur ya? Hadi lan öyle bir video.
K, 2, T, 3, T, H.
Merhabalar, ben Serkan Vural.
Git mali müşavire sor. <laughs> Ben ne anlarım?